Me'deniyetten İSTİFAM Sizi Düşündürecek. Hangi medeniyetten bahsediyor? Mimsiz medeniyetten. Mimi olmayan medeniyet, yani deniyet. O beşeri yapıların kendi akıllarının, nefislerinin, şehvetlerinin ürünü olan medeniyetten istifam sizi düşündürecek. Böyle istibdat ve rezalete, zilletle memzuç bir medeniyete bedeviyeti tercih ediyorum. Çünkü bu medeniyet eşhası, şahısları sefih, fakir ve ahlaksız eder. Evet, beşeri yapıların, idarelerin, yönetimlerin bulunduğu ortamdaki o medeniyet tarlasında ancak sefihler, ancak ahlaksız meyveler, çürük meyveler çıkar. Fakat medeniyet, bizim bildiğimiz medeniyet ne olması lazım? Bu medeniyet, fakat medeniyet nev-i insaniyetin terakki ve tekemmüle. Aslında insanlığın olgunlaşması, insanların her alanda dünyevi ve uhrevi cihetle terakki etmesi, mükemmelleşmesi ve mahiyeti insaniyenin kuvveden fiile çıkmasına en müessir bir sebeptir. Cenab-ı Hak insanı potansiyel bir kabiliyet ambarı olarak halk etmiş. O ambardaki, o tarladaki maddi ve manevi kabiliyet çekirdeklerini yeşerten aslında iklim medeniyettir. Ama Kur'ani bir medeniyettir. İşte bu noktayı nazardan diyor, şimdiki medeniyeti istemek, insaniyeti istememektir. Niye? Çünkü insanlığa bir faydası yok ki. İnsanlığı istiyorsan insanlığa fayda sağlayacak bir medeniyeti arzulaman lazım.